Kucak dolusu selam olsun. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Şimdi ben süpürgemi açtım. Ben kursa gidiyorum. Kurstan sonra alışveriş falan. Böyle engelleri de kaldırdım. O şimdi kendi başına evi süpürsün. Burada da mutfakta sandalyelerimi falan aldım. Masanın üstündeki yoğurtu ne derseniz Gülsüm Hanım derseniz, buzdolabım bozuk biliyorsunuz, şişelere koydum bozacak şeyleri. Böyle ağzını da kapattım. Buzdolabım gelecek ama ne zaman gelecek belli değil. Yerinden aldık çünkü bunun tamiri yokmuş. Böyle hayatımızdaki de engelleri bize üzen, bizi nasıl diyeyim, bize zarar veren engelleri de kaldırırsak mutlu oluruz. Kendimiz için en azından. Sandalyeleri balkona çıkardım. Bakın güzel de bir hava var bugün. Gökyüzü güzel dediğim parçalı bulutlu değerli takipçilerim. Aynı şekilde işlemimi yaptım. Kaldırdım her şeyleri. Güzelce süpürsün. Hem süpürüyor hem siliyor inşallah. Bakın burası da salonumun camından. Camlarım da bu arada çok kirli ama yağmurlu bir hava var. Onları da hafta sonu inşallah silebilirim. Hafta sonu silemem belki de cumartesi çünkü full doluyum. Bakalım nasip ne zamansa silmeye çalışacağız. Yeter ki canımız sağ olsun. Hadi birlikte gidelim. Şimdilik görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Umarım sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizler de kah üzüntü, kah şey, hayata dair dediğim gibi her ne varsa bizde de var. İnşallah iyi olacağız Allah'ın izniyle. Ben her zaman söylüyorum, Allah'ın mucizeleri çok. Görüyorsunuz. Bismillah. İnşallah buralarda çay, kahve içiliyorduk ama havalar hala ısınmadı. Kola aldık elimize. Trak gibi işini de maşallah.
Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun?
Aleyküm.
He, oraya mı gidiyorsun? İyi yapıyorsun. Hadi
Bu da erik. Pıtrak gibi. Cahal Bey duymasın, görmesin. Dişleri gıcırdamasın.
Evet, ben de kursuma geldim. Kurstan sonra görüşmek üzere. Tam karşıdaki yeşil kursumuz oluyor. Görüşmek üzere şimdilik, Allah'a emanet. Şimdi evime geldim arkadaşlar. Üstümdeki paltomu çıkardım. Altlarını da buraya bıraktım şimdilik. Bakalım bizim kızın sesi yok. Yerine de gelmemiş. Mutlaka bir yere engele takıldı. Ona da bir bakalım ilk önce sizinle. Kızımız buraya engele takılmış. Şimdi onu engelini alalım biz.
Hata 21. Dikey hata 21. Dikey tampona basıldı.
Hadi.
Robotu hareket ettirin ve yeniden deneyin. Noktasal temizliğe başlanıyor.
<laughs> Şimdi engeli kaldırdık. Devam edeyim.
Konumlandırılıyor. Beklemede.
Gayet de güzel süpürmüş her tarafı mis gibi. Burada demek ki odada yüksek kaldırmıştım. Ama burada da ayaklarını yüksek kaldırmam gerekiyor. Oraya sıkışıyor. Şimdi ben mutfağa gideyim, aldıklarımı göstereyim. Aynen. Yağım yok. Az kalmış bidonumda gördüğünüz gibi. Dedim yağ alayım. Yumurta aldım. Hazirelik. Un aldım. Çünkü kursa falan kek çekiyor, bir şeyler oluyor. Lazım oluyor ev yerde. Yoğurt aldım. Ben şeker kullanmıyorum zaten. İsmet kullanıyor. 1 kilo kadar da şeker aldım. Bir de tuz aldım. Şekerimden de bu kalmıştı. Tam bitmeden alayım dedim. Böyle. Değerli takipçilerim. Diyorum ya, ben her zaman ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Kimin gerçekten yok video çekiyorsunuz, yok şöyle yapıyorsunuz. Aşağı yukarı bir ay oldu. Celal Bey hastaneler olacak. Celal Bey hastanelerde. Ben bir önceki videomda zaten açıklamasını yapmıştım. Tekrar tekrar açıklama yapmayacağım. Hastanede suyu oluyor, çorbası oluyor, kahvaltısı oluyor. Ondan sonra yani bir şeye ihtiyacı oluyor. Ben buradan eşime destek olmak zorundayım diye söylemiştim.
Ben bu işe yeni de başlamadım. Hani biliyorsunuz Celal Bey aşağı yukarı 3 senedir sizlerleyiz. İyi veya kötü. Tercih sizlerin. Nacizane bize de sevenlerimiz de var, sevmeyenlerimiz de var. O yüzden biz sevdiklerimizle el ele, omuz omuza yolumuza bakmak zorundayız. Çorbamızı kaynatmak zorundayız açıkçası. O yüzden kimse kırıcı olmasın. Gerçekten beni çok kırıyorsunuz, üzüyorsunuz. Yok konuşmayı bilmiyor, boş konuşuyor, işte laf şişirdi, şöyle ettik, böyle ettik. Gerçekten arkadaşlar, beni sevenlerim zaten seviyor. Sevmeyenlerim de beni üzmesin lütfen. Zaten biz yeterince şu durumda üzülüyoruz. Kırılıyoruz. Hani bakın biz dün bir önceki videomda Sunay'ın evini temizlemeye gittik. Ben orada video çekmek istemedim. Çünkü diyeceksiniz biliyorum. İşte buradan da prim yapıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Yapmak zorundayız. Göstermek zorundayız. Yaptığımız işi sizlerle paylaşıyoruz. Hani biz de buradan ekmek yiyoruz. Biz de örnek olmak istiyoruz. İyisiyle kötüsüyle sizlerin yani sevenlerimiz de olacak tabii ki. Eleştiriye açık değilsiniz diyenleri de olacak tabii ki ama bizi eleştirin. Böyle hani şurada şunu konuşsaydın daha güzel olurdu, daha heyecanlı olurdu veyahut da bilmiyorsun, etmiyorsun. Ben özgüvensiz birisi de değilim. Benim aklım, benim hani yettiğince tabii ki noksanlarım var, eksiklerim var. Bunun farkındayım diyorum ben. Sizlerle dün neysem bugün de öyleyim değerli takipçilerim. Hiçbir zaman sizleri ben küçük görmedim. Kimse benden büyük değil, kimse benden küçük değil. Hepimiz Allah'ın yarattığı bir kuluz. Hepimiz bu dünyaya çıplak olarak geldik. Kefene sarılmış olarak, beze sarılmış olarak gidiyoruz. Gittiğimiz yer belli, geldiğimiz yer belli.
Robotu hareket ettirin.
Yine benim robotta o koltukları acilen kaldırmam gerekiyor. Oradan ses veriyor. Neyse. Değerli takipçilerim, sizlerden gerçekten rica ediyorum. Hadi yine odaya gidelim. Oturma odası. Burası çorba gibi biliyorum, farkındayım ama diyorum ya dolap olmadığı için böyle. Yemeğimizi de yerde yiyoruz. Gerçekten hani hiç kolay bir şey değil. Bizim yaşadıklarımız çocuklar da diyorsunuz Gülsüm Hanım çocukları nerede? Bunu zaten Celal Bey açıklamasını yaptı. Birisinin bebeği oldu. Birisinin evi kira. Ha Nasıl diyeyim? Şimdiki zamanda hayat şartları o kadar zor ki arkadaşlar. Aldığım parçaları gösterdim size, 300 TL tuttu. 300 TL'ye aldım ne? Çay almadım, yağ küçüğünden aldım, yumurta 15 tane. Bunlar 300 TL tuttu. Gel çalışma. Herkesin kimseyi kınamaya hakkı yok. Kimseyi yadırgamaya hakkı yok. Herkesin bir yaşam biçimi var, yaşam stili var. Bizim yaşam stilimiz, yaşam biçimimiz de böyle. Ben eşime destek olmak zorundayım. Eşim bana destek olmak zorunda, çocuklarım destek olmak zorunda. Az önce neyi anlatıyordum? Dedim dün işte bir önceki videomda Sunay'ın evini temizledik. Dört arkadaş, Güllü, Necla, amcamızın gelini Necla Hanım, işte Güllü'nün gelini haberleştik. 2 saat sürdü. 2 saatte camlarını, yerleri, mutfak dolaplarını, buzdolaplarını, lavabolarını hep baştan silip süpürdük. Temiz bir şekilde. Allah onlardan da razı olsun, sizlerden de razı olsun. Gerçekten değerli arkadaşlar, lütfen. Ya bazen işte insan her şeyi söyleyemiyorsun. Anlatmak istediklerini anlatamıyorsun. Yanlış yere çekenleriniz oluyor. Ben bunu yaptığım şeyleri Allah rızası için yapıyorum. Hepimiz bir şeyleri ucundan tutuyoruz. Allah rızası için. Celal Bey bugünkü için burada olması gerekiyordu. Bu videomu çektiğim gün buraya geleceklerdi. Ama ateşi çıkmış. Gelemedi. Ya diyorum ya, bugün ben şuraya şunu yapacağım diyorum ama bakalım yapabileceğim mi? Nasip olacak mı? Her şey bu dünyada da nasibimiz kadarız değerli arkadaşlarım. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz, uğraşmaya çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Niye? Kimseye namerde muhtaç olmamak için. Ben kimseyi kırmak istemiyorum. Kimse de beni kırmasın değerli takipçilerim, ne olur. Vallahi bak, kimsenin üzmek, kimseyi kırmak amacım değil. Hiç kimseyi üzülmesin, kırılmasın. Ne olur ki herkes birlik olsa, beraber olsa. Ama değiliz, maalesef değiliz. Değiliz. Bugünlük bu kadar olsun gerçekten. Akşama pilav, bulgur pilavı düşünüyorum. Yanına da salata, çay. Yemek yapsam bozuluyor. Dolaba da zaten pazara çıkmadım.
Biber, domates bunlar 2-3 güne kalmaz bozuluyorlar. Dışarıda olduğu zaman. Ne Allah ne verdiyse aç mezarı görmedim ama sevgisiz mezarı çok var. İnsanların sevgiden, üzüntüden, sıkıntıdan gelmiyor mu dertler, kederler. Ne olur birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım. Sizlerden rica ediyorum. Hakkınızı helal edin değerli takipçilerim. Gerçekten bazen engeller oluyor. Kaldırmak zorundayız. Onları mücadele etmek zorundayız. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.